Kadınlar erkeklerin yamuk kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Ne kadar da korkunç gösterilen bir hadis. Kadınların ürktüğü, kadınlara karşı ürkütülen bir hadis. Ne demek? Ne demek yamuk bir kaburga kemiğinden yaratılır kadın? Öyle göstermiyorlar mı batılı sistem, diğer ideolojik, felsefik önderler? Halbuki işin izahını bilmiyorlar. Yamuk kaburga kemiği erkekler için muazzam derecede mühim olan bir kalbi koruyor. Yamuk kaburga kemiği erkekler için muazzam derecede önemli olan bir kalbi koruyor. Bu kaburga kemiği olmasa bu kalp hiçbir şekilde muhafaza altında olamaz. Yıkıcı darbelerden kendini muhafaza edemez. Oysa kadın erkeğin kalbini korumak için yaratılmıştır. Kadın erkeğin kalbini muhafaza etmek için, erkeği ayakta tutmak için, erkeği diri tutmak için, erkeğin şu kalbin etrafını çepeçevre çevreleyen kaburga kemikleri gibi onu çevrelemek, muhafaza etmek için yaratılmıştır. Oysa biliniyor, her başarılı bir erkeğin arkasında muhakkak güçlü bir kadın vardır. Allah Azimüşşan erkekleri yeryüzünde hakim ve halife olsun diye yarattı. Mühim bir görev için yarattı. Yeryüzünün bütününü emanet etmiş erkeklere. Ve kadınları da o erkeklerin kalbini koruması için tam da kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kadın demek erkeğin can evini muhafaza etmek demektir. Kadın demek erkeği ayakta tutmak demektir. Kadın demek erkeği yaşatmak demektir. Erkek için elzem derecede bir zırh demektir. Kadın demek erkeğin kalbinin etrafını çevreleyen kaburga kemikleri gibi kaburga kemiğinden yaratılmış ve erkeğin hayatı için bir zırh, bir kalkan demektir. Oysa ne çok korkutulmuş bir hadis kadınların gözünde. Onların hiçbir şekilde Allah'ın yaratılışına akılları ermez. Hiç düşünmezler, akletmezler. Oysa ki o mümin kadınlar, mümin erkekler Allah'ın her yaratılış sanatına boyun eğerler, kabul ederler. Muhakkak Allah böyle yaratmış, nasıl yaratmışsa amenna ve saddakna, muhakkak bir hikmeti vardır, bir delaleti vardır, bir işareti vardır der ve anlam yüklemeye çalışırlar.